Karar duruşmasında açıklanan karar bir nebze olsun yüreklerimize su serpti. Avukat Sevgi Evren Köroğlu ben, Mısra Öz ve diğer ailelerimizin avukatlığını yaptık. Çağdaş Hukukçular Derneği olarak bu duruşmayı takip ettik, dosyayı takip ettik. Geldiğimiz konakta tüm sanıkların olası kast ile yargılanmaları gerektiğini defalarca ifade ettik. Deliller toplandı, belgeler toplandı, olası kast hükümlerinin uygulanmasını talep ettik. Ama bugün geldiğimiz netice itibariyle 4 tane üst birinci bölge yöneticisine bilinçli taksirden hapis cezası verildi. Diğer sanıklara kısmi cezalar verildi. 4 sanığın da beraatine karar verildi. Bizim için bugün karar neden önemli? Çünkü TCDD Genel Müdürlüğü'ne gidecek olan basamağa çıkmış olduk. Birinci Bölge Müdürü Nihat Arslan, Yol Müdürü Mümin Karasu, Demiryolu Bakım Müdürü Turgut Kurt ve onun altında çalışan bakım şefi Özkan Polat bilinçli taksirden 15 yıl ve üstü cezalar alarak bugün dördünün tutuklanmasına karar verildi. 6 yılın sonunda ailelerin yüreklerine bir nebze olsun su serpen bu karar için şimdilik birinci basamak tamamlandı diyebiliriz. Bu 4 sanık bilinçli taksirden yargılanarak, ceza alarak tutuklandılar. Diğer sanıkların tutuklanmasına karar verilmedi. Onların da adli kontrol kararlarının devamına karar verildi. Aslında 6 yılın sonunda tüm bu süreç 7. celsede 2021'in Mart ayında dosyada neticelenmişti. Dosyada bir dilekçe vardı. Bizler sunmuştuk bu dilekçeyi. Demiştik ki şu an TCDD Genel Müdürü olan Veysi Kurt, kaza tarihinde TCDD Genel Müdürü olan İsa Apaydın ve onun diğer yardımcıları ve daire başkanlarının isim listesini mahkemeye sunmuştuk ve mahkeme dilekçeyi olduğu gibi savcılığa intikal ettirmişti. Ve intikal etme sebebi şuydu: yeterli şüphe oluştu. Bu kazanın yaşanmasında bu isimlerin her biri kasten ihmallerle bu kazaya sebebiyet verdiler. Derhal onlar hakkında da dava açılsın diye gönderildi. Ama 4 yıl boyunca savcılık dosyasını sürüncemede bırakan Galip Özkurşun, yeni giden dilekçemizi soruşturan savcı Fatma Top, bunlar tarihin kara sayfalarına geçtiler. Dosyada gereken soruşturmayı, etkin soruşturmayı yapmayarak bugün bize 13 sanık hakkında karar verdiler. Bu duruşmayı uygun gördüler. Netice itibariyle bu 4 sanık tutuklandı. Cezasızlık politikasına bir nebze olsun dur demiş olduk. Biliyoruz ki kazadan sonra bazı tedbirler alındı. Meteorolojiyle protokoller yapıldı.
Altyapı sorunlu olan bölgelerde tren yavaş gidiyor. Halkın can güvenliği, bu davanın sahiplenilmesi, kamuoyunun sahiplenmesi, ailelerin ısrarı ve adalet arayışıyla bu noktaya geldi. Bu gece Oğuz Arda'da, Serhat'ta, Bihter'de annelerinden, ailelerinden ve bu davaya destek veren herkesten razıdır. Çok teşekkür ediyorum.
Allah razı olsun, Allah razı olsun. Yerlerinde.
Bu cezasızlık son bulana kadar mücadeleye devam edeceğiz.
Değerli arkadaşlar, çok uzatmaya gerek yok. Bu karar önemli bir karar. Türkiye tarihinde belki de ilk kez kamu görevlilerinin aldıkları cezalar açısından ve Türkiye'deki sistematik cezasızlık perdesinin yırtılması açısından önemli bir karar. 6 yıldır buradayız, 6 yıldır adalet arıyoruz. Karardan memnunuz ancak yetmez. Daha önce çok kez söyledik, bir kez daha tekrarlamakta fayda var. Bu yargılama başından beri eksik bir yargılamaydı. Bu karara rağmen bu yargılama hala eksik bir yargılama. Türkiye Cumhuriyeti Devlet Demiryolları'nı bu hale getiren ve bu katliamlara yol açan özelleştirme politikalarının mimarları yargılanmadığı sürece, başta Binali Yıldırım olmak üzere, başta dönemin genel müdürü olmak üzere, başta Adalet ve Kalkınma Partisi'nin bu özelleştirme politikalarının temsilcisi olan kişiler yargılanmadığı sürece bu yargılama eksik kalmaya devam edecek ve bunun takipçisi olmaya devam edeceğiz. Son olarak şunu söylemek istiyorum bitirmeden önce. Bugün burada avukatlar olarak bir kişi eksiyiz. Dosyanın avukatlarından olan Can Atalay, bildiğiniz üzere 2 yıldır cezaevinde, bugün ikinci yıl dönümü tutukluluğunun. Kendisinin bu kararın çıkmasındaki payı yadsınamaz. Bunu da vurgulamak istedim. Teşekkürler.
Tamam. Bir de kurumlar adına Egemen Başkan'a da verelim. Başkan, ondan sonra ailelere bırakalım.
Herkese merhaba. Tekirdağ Barosu adına bugün bu davayı başından sonuna takip ettik ve neticeyi görmüş olduk. Açıkçası ilk günden bu yana mevsimler boyu süren bu adalet yürüyüşünde aileler bugün bir nebze olsun yüreklerine sur serpilen bir kararla karşılaştılar. Elbette bu yeterli bir karar değildi. Elbette bu karar yürekleri tamamen soğutmadı. Ancak az önce meslektaşımın da ifade ettiği gibi adaletsizlik politikasının perdesini yırttı bu karar. Bu yönüyle çok önemli. Daha önemli kararların alınacağı bir adli ve idari süreçlerin devamını takip edecek Tekirdağ Barosu. Bütün meslektaşlarıyla bir arada burada yan yana olduk. Ailelerin her zaman yanında olmaya gayret ettik elimizden geldiğince ve bugün bu kararla da gördük ki birlikten ve mücadeleden gerçekten sonuç çıkıyor. Bugün bu mücadeleyi asla vazgeçmeden sürdüren ve pek eşi benzeri olmayan ailelerin bir arada duruşunu kutluyorum ve onların bu Türkiye'deki adalet mücadelesinde attığı çentin ilerleyen yıllarda daha iyi anlaşılacağını ümit ediyorum. Hepinizi saygıyla, sevgiyle Tekirdağ Barosu adına selamlıyorum. Avukat Egemen Gürcün, Baro Başkanı.
Ailelere şey yapar.
Bugün Çorlu Tren Katliamı davası bitmedi. Derin bir nefes aldı. Bu akşam çocuklarımız rahat yatsın, rahat uyusun hepsi. Üst düzey yöneticiler yargılanmadığı sürece Çorlu Tren Katliamı davası kapanmayacaktır. Bugün içimize serpilen bu suda emeği olan herkese sonsuz teşekkürler ediyorum. Birlikten mücadele doğdu. Hepimize kutlu olsun.
Adalet adına bugün umarım Türkiye'de emsal bir karar teşkil eder bugün verilen karar. 6 yıldır hep birlikte veriyoruz bu mücadeleyi. Siz basın emekçileriyle, yanımızda olan politikacı siyasetçilerle, gönüllü avukatlarla, halktan, yurttaştan insanlarla, herkesle bir arada olup çok büyük bir mücadele verdik. Biz bu yollarda 10 kişi yürüdüğümüzü de biliyoruz. Bugün sokakları doldurup taşırıp yürüdüğümüzü de şahit olduk. Ama önemli olan adaletin sağlanmasıydı. Çünkü Türkiye bir hukuk devleti ve biz Türkiye'de artık cezasızlık politikasının bittiğine, bundan sonra suç işleyenlerin, sorumluluğu olan herkesin cezalandırılarak bir takım katliamların önüne geçilmesini istiyoruz. Toplumsal cinayetler politiktir. Biz ne yazık ki 6 yıldır çok büyük emeklerle verdik bu mücadeleyi ama burada bitmiyor. Evet, bugün 4 tane sanığın tutuklandığına şahit olduk. Yüreğimize su serpildi. Bu dava burada bitmez. Biz İsa Apaydın'ın peşindeyiz. Biz Genel Müdür Yardımcısı Ali İhsan Uygun'un peşindeyiz. Biz diğer bürokratların dönemin Ulaştırma Bakanı olup bizi bir kere bile dinlemeyen ama milletvekili olup o devlet TBMM'nin koltuklarında oturan, maaş alan, hatta yetmeyip tekrar parantez içinde 35 kamu ihalesi alıp parasına para katan İsa Apaydın da bu tutuklama gibi bir kararla cezaevine göndermeden